A B C D dikdörtgeni biçimindeki kağıt B T boyunca katlandığında A köşesi D C kenarı üzerine gelmektedir. T A on birim olduğuna göre D A üssü sekiz birimmiş. Buna göre alan sorulmuş bize. Katlama sorularında ters işlem yapıyorum. Katladığım kısmı açıyorum arkadaşlar. Şimdi biz bu kısmı katladığımız zaman bu kısım buraya oturacak ve burası on olduğuna göre burası da on olmuş olacak. Aynı şekilde şu kısım ise şuraya gelmiş olacak katladığımız zaman. Bakın şurada çok güzel bir altı sekiz on üçgeni oluştu arkadaşlar. Bu durumda bu kenarımız on altı olmuş oldu. Şimdi şurada bir sürü diklik var. Burada, burası da dik. Bu kadar dik varsa biz benzerlik arıyoruz. Alfa doksan beta, beta doksan alfa, alfa doksan beta. Baktım burada alfamın gördüğü sekiz, karşı tarafta alfanın gördüğü on altı, bire iki şeklinde bir oran var. E burada doksanın gördüğü on olduğuna göre doksanın gördüğü yirmi, beta'nın gördüğü altı olduğuna göre beta'nın gördüğü on iki, on iki, on altı, yirmi üçgeni oluştu. Bizden bu üçgenin alanı isteniyor. Dik kenarların çarpımının yarısı diyorum. Yarısı iki. Şuradan sadeleştirdim. sekiz, sekiz çarpı on ikiden alanımız doksan altı. Cevabımız C şıkkı.